Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Federasyon Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu üyeleri, Sayın Kurul Başkanları, Kurul üyeleri ve değerli konuklar. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı online satranç turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla bu topraklar uğruna hayatını feda eden aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere sözü Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı Sayın Gülkız Tula'ya veriyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, kıymetli sporcularımız, sevgili satranç ailemiz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Satranç Turnuvası'nın açılış törenine hepiniz şeref verdiniz. Öncelikle on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamak istiyorum. Ve özellikle gençlerimize diyorum ki, aynen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, gelecek sizlerin elinde şekillenecek, bütün ümidimiz sizlersiniz. Sizlere inanıyor ve sizlere güveniyoruz. Koronavirüs nedeniyle evlerimize kaldığımız bu günlerde Türkiye Satranç Federasyonu olarak çok önemli faaliyetlere, organizasyonlara imza attık. Bugün on dokuz Mayıs turnuvası da aynen bunlardan bir tanesi.
Yıllar önce Samsun'da yakılan bağımsızlık ateşinin bugün tüm ülkeye dalga dalga yayılma zamanı. yediden yetmişe bu coşkuyu hissetme zamanı. yediden yetmişe diyoruz çünkü bugün turnuvamızda iki bin on üç doğumlu sporcumuz da bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu sporcumuz da hamle yapacaklar. Çok özel bir turnuva, çok özel bir an ve rekor bir katılım. seksen bir ilimizden tam beş bin beş yüz kırk sekiz lisanslı sporcu kayıt yaptırdı bu özel turnuva için. Turnuvamızın açılış hamlesini Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu gerçekleştirecek. Açılış konuşmasında Samsun Valimiz Sayın Osman Kaymak yapacaklar. Sayın Bakanımıza her zaman bizi destekledikleri için şükranlarımı sunmak istiyorum. Sayın Valimize de Samsun'dan açılışım, açılış konuşmamızı gerçekleştirdiği için. Günlerdir gece gündüz demeden bu özel turnuvanın her aşamasına destek olan tüm satranç ailemizin kıymetli üyelerine teşekkür etmek istiyorum. Bu turnuvaya katılacak olan tüm sporcularımıza başarılar diliyor. Yeniden on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı gönülden kutluyorum. Evet, bizler belki bugün burada evlerimizdeyiz ama en kısa zamanda yeniden turnuva salonlarına dönmeyi ve o spor ruhunun heyecanını yaşamayı diliyor ve hepinize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere sözü Samsun Valisi Sayın Osman Kaymak'a veriyorum.
Evet, değerli arkadaşlar, çok kıymetli sporcu kardeşlerim, öncelikle Samsun'dan hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatışlarının yüz birinci yıl dönümü. Geçen sene Samsun'da biliyorsunuz yüzüncü yıl çerçevesinde pek çok etkinlik yapmış idik. Samsun bir milyona yakın ziyaretçi gidip gelmişti. Sayın Cumhurbaşkanımız ve parti liderleri de Samsun'a gelerek gerçekten büyük bir birlik beraberlik gösteri, görüntüsü vermiş idik. Bu sene biliyorsunuz koronavirüsü mücadelesi nedeniyle programları kısıtlı yapıyoruz. İşte bu programda onlardan birisi. Salonlarda değil, online şekilde Gençlik Spor Bakanımızın riyasetinde şu an Türkiye'de beş bin beş yüz kırk sekiz sporcumuz satranç Türk Satranç Turnuvası'nı inşallah birazdan başlatacağız. Ben bu programı hazırlayan Gençlik Spor Bakanlığımız ve yetkililerine, federasyona çok teşekkür ediyorum. Sporculara başarılar diliyorum. Değerli arkadaşlar, Samsun bu milli mücadelede biliyorsunuz çok önemli. Çünkü Atatürk'ümüz buradan mücadeleyi başlattı. İlk meşaleyi buradan yaktı. O yıllarda biliyorsunuz Türkiye çok zor şartlardaydı değerli gençler. Türkiye, İstanbul işgal altındaydı. İşgal ordularının arasından sıyrılarak Atatürk'ümüz Samsun'a geldi. Anadolu'nun bütün kentleri işgal altındaydı ve ümitler tükenmiş idi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları işte o gün yüz bir sene önce bu Samsun'a gelerek meşale yaktılar ve milli mücadele Kurtuluş Savaşı'nı başlattılar. Hamdolsun şehitlerimizin de sayesinde bu mücadele başarıya erişti ve bugün Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor. Biz buradan gerçekten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü ve bütün şehitlerimizi rahmet ve minnet anıyoruz. Allah onlardan razı olsun ki bize bu ülkeyi bıraktılar. Tabii ki bizlere düşen görev de şudur şüphesiz arkadaşlar. Bu milli mücadele ruhunu yaşatmamız lazım. Çünkü bu topraklar kolay vatan edilmedi. Bu coğrafya çok zor. Onun için sürekli birileri bu ülkeyi karıştırmak isteyeceklerdir. Ben hep şunu söylüyorum. Ülkemizi karıştırmak isteyen iç ve dış mihraklara karşı en büyük gücümüz, zenginliğimiz, birlik ve beraberliğimiz. Birbirimizi çok seveceğiz. Bu ülke için çok çalışacağız. Her alanda, sporda, sanatta, bilimde, sanayide, her alanda çok üretmek ve çalışmak durumundayız. İnşallah bu koronavirüs mücadelesi başarılı bir şekilde, örnek şekilde biliyorsunuz devam ediyor. Bittikten sonra da tekrar güzel salonlarda, biliyorsunuz Samsun'un bir özelliği de spor kenti diyoruz. Ee, Samsun'da spor altyapısı en iyi olan kentlerden birisi. Biz Samsun'da da bu tür programlar yapmaktan şimdiye kadar üç yıldır ben Samsun valisiyim arkadaşlar. Çok güzel programlara ev sahipliği yaptık. Ümit ediyorum bu e, etkinlikte e, virüs mücadelesi bittikten sonra da Samsun'da çok güzel programları tekrar yapmayı Rabbim bizlere nasip eylesin diyorum. E, bu vesileyle bütün sporculara tekrar başarılar diliyorum. Bütün arkadaşlarımızın Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramlarını tebrik ediyorum. Bugün malum Leyle-i Kadir Gecesi, bu vesileyle de bütün sporcularımızın, bütün vatandaşlarımızın e, Leyle-i Kadir Gecelerini tebrik ediyorum. Allah dualarını kabul eylesin ve ben de dua ediyorum. Ya Rabbi ne olur bu hastalık bitsin ve ülkemiz inşallah hep birlikte daha nice yıllara ulaşsın ve güzel güzel ülkemizde hep beraber huzur içerisinde güzel işler yapalım. Her alanda, sporda, sanatta, bilimde, sanayide güzellikleri Türkiye ortaya koysun ve güçlü bir devlet olmanın onurunu yaşıyoruz. Şahsen ben bu güçlü devletin bir bireyi olmaktan, bu ülkeye hizmet etmekte, Samsun'da, bu on dokuz Mayıs kentinde vali olmaktan inanın çok mutluyum, gururluyum, onurluyum. Türkiye Cumhuriyeti her ferdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan çok gururlu. Bakın arkadaşlar bir rakam vereyim ve sözlerimi uzatmak istemiyorum. Bu koronavirüs mücadelesinde altmış yetmiş bine yakın insanı, yurt dışındaki vatandaşımızı getirterek Türkiye'de onları on dört gün karantinaya aldık. Her biri uçaklarla taşındılar. Burada bütün ihtiyaçlar karşılandı. Samsun'da da biz bu etkinlikte bu ev sahipliğini yaptık ve onları en iyi şekilde kendi evlerindeymiş gibi hissettirdik ve hepsi gerçekten Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza çok teşekkür ediyorlar. Biz de bu süreçte bu önemli bir e, olağanüstü şartlardan geçiyoruz arkadaşlar. Bu önemli süreçte görev yapan bütün arkadaşlarıma, Samsun'daki arkadaşlarıma ve Türkiye'deki görev yapan bütün yetkili arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu güzel devlete, bu güzel insanlara hizmet etmek bizler için en büyük mutluluk, en büyük şeref. Ben de E, bu şerefte, şereften şeref duyuyorum bunu yapmaktan ve tekrar e, diyoruz ki arkadaşlar, Atatürk'ümüz Cumhuriyeti kurdu ve onu sizlere emanet etti. İnşallah sizler bu Cumhuriyeti e, ileriye taşıyacaksınız. Satrançla ilgili de şunu söylemek isterim arkadaşlar. Satrancı ben oynuyorum ama çok iyi oynayamıyorum. Satrancın çok iyi bir oyun olduğunu, zihni geliştiren bir oyun olduğunu, bütün gençlerimizin bunu oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ee, zekayı geliştiren bu oyunun e, oynayan gençleri tebrik ediyorum kendilerine böyle bir alan seçtikleri için. Ben inanıyorum ki bu gençlerimiz, şunu hep söylüyoruz, gençlerimiz, sporda başarılı olan çocuklarımız aslında akademik hayatta da çok başarılı oluyorlar. Benim otuz yıllık bürokratik hayatımda gördüğüm odur. Bir genç sadece ders çalışarak sosyal hayatta başarılı olamıyor. Sınavlara geçiyor ama onun için çocuklara diyoruz ki spor, sanat, bunlardan birini mutlaka iyi bir şekilde yapmaya çalışın. Diğer yandan da derslerine çalışın. O anlamda Spor Bakanlığımızın kültür merkezleri gerçekten son yıllarda yüz kızartıyor, yüzü artıyor. Hepsini tebrik ediyorum. Güzel etkinliklerle e, halkımıza, gençlere hizmet ediyorlar. Ben o yönüyle de bu satranç turnuvasını düzenleyen e, federasyona, arkadaşlarıma, katılan gençlere tekrar başarılar diliyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. İnşallah iyi günlerde, iyi yıllarda buluşmak üzere. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim. Şimdi efendim e, hamleyi başlatacak mıyız?
Ee,
Sayın Bakanımız hamle yapacaklar efendim.
şimdi.
Evet, o zaman Sayın Bakanımıza saygılarımı arz ediyorum. Buradan Sayın Bakanımıza hürmetlerimi arz ediyorum. Bütün Samsunluların sevgisini, saygısını, selamlarını katılımcılara, sporculara ve Sayın Bakanımıza sizlere arz ediyorum efendim. Samsun'dan herkese selamlar, saygılar. Sayın Bakanımızın hamlesini bekliyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Değerli konuklarımız, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı online satranç turnuvasının sembolik açılış hamlesini Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu yapacaklar. Arz ederim.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Satranç Turnuvası'nın tüm katılımcılarına başarılar diliyorum.
Değerli konuklarımız, son olarak on sekiz yirmi beş Ocak iki bin yirmi tarihleri arasında Antalya ilinde gerçekleştirdiğimiz Avrupa'nın en çok katılımlı satranç şöleni olan Türkiye Küçükler, Yıldızlar ve Emektarlar Satranç Şampiyonalarından derlenen görüntülerle sizleri baş başa bırakıyor ve on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı online satranç turnuvası açılış törenine katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz.